Bir teos vardır, tanrı vardır ve bu iyinin ta kendisidir. Hareketi de o başlatır ve bizim iyi dediğimiz, bakın her neye iyi diyorsanız o bu tanrıdan bir şekilde pay aldığı için vardır. Şimdi bunu niye böyle bununla başlayıp vurgulamaya çalışıyorum? Bunlara özcüler denir. Platon, Aristoteles ikilisi ve bunların talebelerine, bunların ekollerine, işte Akademos ve Lyceum, özcüler denir. Niye? Bunlar iyi diye bir gerçek bir özün var olduğunu düşünürler. Ve derler ki eğer siz gerçekten, hani lütfen biraz somutlaştırın onu böyle, güneş gibi bir şey düşünün yani. Eğer bu iyinin ta kendisi orada bir yerde var olmazsa iyi göreli hale gelir. Bir şey sana göre iyi, bana göre kötü olur. Eğer mutlak bir iyi, kendinde bir iyi ontolojik olarak orada olmazsa iyi kesinleştirilemez. Zaman içerisinde döner durur. Yani belli yüzyıllarda iyi olan belli yüzyıllarda kötü olmaya başlar. Ve böylece iyi mutlak olmaktan çıkar, mukayyet, kayıt altında bir şey olmaya başlar ve kişiye göre değişmeye başlar.